iki bin on ikiye sizi döndürmek isterim. Çok uzun bir zaman dilimi değil, on bir yıl. O zaman Türkiye'de FETÖ var ve bir dil ortaya koyuyor. Yani özellikle Doğu ve Güneydoğu'ya büyük bir ilgisi var. Ve Doğu ve, ve her yere ilgisi var da Doğu ve Güneydoğu'ya da farklı bir ilgi, ilgisi var.
Hassaten.
Ve bir dil ortaya koyuyor. Hükümete şöyle bir tavsiyede bulunuyor. O ve e, aracı koyduğu diğer bütün kurumlar, kişiler, bireyler diyor ki eğer siz bunlarla el sıkışmazsanız önümüzde gelecek nesil yumrukları sıkılı olacak. Hmm. Bu sıkı yumruklarla iç...
Medyada da çok işlendi bu konu.
Tabii bu işlendi.
Tabii.
Sonra ademi merkeziyetçilik meselesi de bununla beraber.
Tabii, bravo. Bütün bunları Türkiye'nin zihnine akıttılar. Böyle şırıngayla Türkiye'nin zihnine bastılar. Ve bizi aslında Ahmet Türk'ten şeye kadar işte bugün tabii bravo yani Pervin Buldan'a kadar, Selo'ya kadar her birine siz bunlara e, muhtaçsınız.
Ahmet Türk bu konuda çok işlendi bu perspektifte.
Bunlarla beraber bunu yaptınız. Bunlar e, sizle beraber e, kadife eldivenle el sıkışabilirler. Onun için yani aslında e, bir paylaşma yapacağız. Hmm. Tam adını koymuyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir paylaşma yapacak. Bunu da ancak bunlarla beraber yapabilir. Türkiye'yi müzakere masasına oturtmaya çalıştılar. Esas yapmak istedikleri bu. Yani bugün Amerika'nın terör devleti üzerinden bizi sıkıştırarak, zorlayarak yapmak istediğini o gün bir müzakere masası üzerinden Türkiye'ye dayatmaya çalıştılar. Bunun içinde birçok şey ortaya koydular. Yani Gezi olaylarını tırmandırdılar. Türkiye'yi bir istikrarsız e, alana sokmaya çalıştılar. Ardından on yedi yirmi beş Aralık'ta bir darbe yaptılar. O darbeyle beraber Türkiye'nin yönetimini yine istikrarsız alana, daha doğrusu yönetilemeyen bir Türkiye tablosu oluşturmaya çalıştılar. Ardından altı sekiz Ekim olayları geldi. O da yönetilemeyen bir Türkiye tablosu oluşturulmaya çalışıldı ve ardından da on beş Temmuz geldi. Aslında on beş Temmuz bütün bundan önceki sıkıştırmalardan sonra elde edemedikleri sonucu darbeyle topyekün silip tek başına elde etmeye çalışan bir anlayışı ortaya koyan bir süreçtir. Yani tabii on beş Temmuz ben bugüne kadar uğraştım, beceremedim.
Teslim almak üzerine doğru.
Şimdi hepinizi silip süpüreceğim ve e, burayı ele geçireceğim. Sonra da ben pastayı istediğim gibi paylaşacağım. Ona
Vesayetin en güçlü enstrümanı devreye girdi.
en güçlü enstrümanı. Şimdi zaten o, bu e, e, süreçte e, o e, biraz önce sizin ifade ettiğiniz o bin dokuz yüz altmıştan itibaren bizi böyle pas, dilim dilim, dilim dilim, dilim dilim yaptıkları, her on yılda bir darbeyle yaptıkları, hı hı. ekonomik saldırılarla yaptıkları, devalüasyon yiyorsunuz. Bir kere toplumun <laughs> siyasetçiye güveni azalıyor. Devalüasyon yiyorsunuz, ekonomik zorluklar yaşıyorsunuz. Yapmanız gerekenleri yapamıyorsunuz. Asgarisini de yapamıyorsunuz. Hükümetler gidiyor, hükümetler geliyor.
Terör kol geziyor.
Terör kol geziyor.
Cami avlusunda başbakanlar yuhalanıyor.
Ee, Aynen dediğiniz gibi gazetelerden e, istiskaller, e, iftiralar, küçümsemeler, Avrupa'dan Amerika'dan parmak sallamalar, had bildirmeler, Türkiye'nin böyle karma karışık bir tablosu var. Şimdi böyle uzakmış gibi geliyor bu.
İstikrar yok.
Dün dün.
Bunların hepsi çok yakın zamanda oldu. Ve bir şey daha söyleyeyim. Yani ben sekiz yıldır bakanlık yapıyorum. sekiz, yani bunu bir yılda Çalışma Bakanlığı'ydı. Tayyip Erdoğan Türkiye'nin başından gitsin, ertesi gün bu söylediklerimizin hepsi aynen bir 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 başlar.
Geri mi gelir?
Neden?
Ben e, bunu e, çünkü nedenini de söyleyeyim. bin dokuz yüz altmıştan itibaren Türkiye'nin bütün sistemine Batı dahil olmuştur. Bütün karar mekanizmalarının içerisinde vardır. Bütün G günlerinde ya frene basan ya da gaza basan taraftır. İstediği sistemi kıyıya alan, uyutan, istediği sistemi merkeze alan bir anlayış ortaya koymaktadır. Yargıyı istediği gibi kontrol etmeye çalışmaktadır. İstihbarat örgütlerine istediği gibi hulletme kabiliyetine sahip olmuştur.
Sermayeyi.
Yani bütün sermayede sermayeyi istediği papağan gibi konuşturabilme, üniversitelerde istediği adımı atabilme, e, medyası zaten elindedir.
Medya.
Yani hem de farklı farklı, efendim?
Yeşilçam. Yeşilçam.
Tabii e, bir ta, sinema sektöründen tutun, bütün bunları istediği gibi parsellemiştir.
Sineması.
Parsellediği bu hatlar üzerinden e, yapacağı bir tek şey var. Halkın sevdiği, seçtiği liderleri e, perişan etmek.
İtibarsızlaştırma.
İtibarsız hale getirebilmek ve tabii e, yani şimdi Demirel'e e, kızılır.
Çünkü söz dinlemiyorlar değil mi?
İşte şu, şunu niye böyle yaptı, bunu niye böyle yaptı? Ya ama bir de Demirel'in yerine kendinizi koyun yani. Gelmişsin bin dokuz yüz altmış beşte. altmış beşten yetmiş bire kadar gelmişsin. yetmiş birde bir tokat yemişsin. Elinden iktidarı almışlar. Sonra yetmiş birden seksene kadar büyük bir çaba harcamışsın. seksende almışlar tekrar yani içi, zincir bozana <laughs> koymuşlar.
Zincir bozana koymuşlar.
Zincir bozandan çıkmışsın tekrar altı yedi yıl böyle, yani mesela eleştirildiği için söylüyorum. doksana kadar seksen doğru doksana kadar bir demokrasi mücadelesi vermişsin. Erbakan vermiş, Türkeş vermiş, Demirel vermiş. Ya bütün bunlar ben e, Demirel'in bütün seksen ile doksan arasında konuşmalarda vardım. Pür anti-Amerikancı bir adamdı. Pür anti-Amerikancı. Yani böyle Amerika'yı Demirel'in eline verseydiniz o tarihler içerisinde ben kaç yaşındayım? At, işte altmış dokuz diyelim, yetmiş dokuz, seksen dokuz, yirmi yirmi bir yaşında. Yani Demirel pür Amerikancı, pür anti-Amerikancı, pür demokrat ve pür muhafazakar.
Yani böyle bir e, tablosu var Demirel'in ve bunun üzerinden Amerika'ya ciddi bir şekilde e, bütün bunların belalarının, şimdi benim bu e, e, yani zihinsel kodlarımda da o dönemlerin bu e, anlayışı oluşmuştur. Yani o, o dönemlerin.
Anladım.
Sonra e, bin dokuz yüz şeyden sonra doksandan sonra iktidara geliyor. İktidara geldikten sonra ya bir dönemde böyle kavgasız, gürültüsüz bu işi getireyim diyor ama getirmesinin sebebi de şu: Türkiye cesametsiz. Yani Türkiye bir gücü yok. Türkiye bu gücü yirmi birinci asırda yakaladı. Ve Türkiye bu gücü, geleceğim o ikinci meseleye, gücü yakaladığı andan itibaren Tayyip Erdoğan üç şeyi yaptı. Bizim üç fay hattımız var. Bunlardan bir tanesi, şu kalemleri koyayım. Bunlardan bir tanesi dindar, laik fay hattı. Bunlardan bir tanesi Türk-Kürt fay hattı. Bunlardan bir tanesi de Sünni Alevi fay hattı. Bu üç fay hattından çok zorlandıkları zaman sıkıştırıyorlar. İşte biraz önce anlattığım gibi altı sekiz Ekim olayları deyin, ondan önceki e, isyanlar deyin, ondan önce e, birçok mesele deyin. kırk yıldır zaten Türkiye'nin canını okumuş yani. Ayrı bir kulvara sokmuş P K K'yı. P K K oradan e, toplumsal karmaşıklığı değil, toplumun bir bölümünü sıkıştırarak topluma maliyet ve devlete maliyet oluşturmaya.
Terörün vesayeti.
Evet, terörün vesaire. Aynen. Ve bunu sağlamış. E, Sünni Alevi meselesinde mandala basmış Kahramanmaraş olayları. Mandala basmış Çorum olayları.
Sivas. Çorum olayları, Sivas olayları, Gazi olayları.
Yani birçok sonra Gazi olayları. Tabii hiç kimse yani olay yakın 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 dönemin olayı.
Unutuldu. Unut tabii. Yak, tabii Ümraniye.
Mandala basmış, bunu yapmış. Tay, Tayyip Erdoğan iktidara gelir gelmez bana göre Türk tarihinin yazılması gereken, hani e, Fatih'le ilgili yazılıyor, Yavuz Selim'le ilgili yazılıyor, Atatürk'le ilgili yazılıyor. Türk tarihinin yazılması gereken en önemli stratejik aklını ortaya koymuş. Ve bu üç vesayeti, yani ve üç fay hattını, yani ve vesayeti oluşturan fay hattını, esas vesayeti ana buradan oluşturmaya çalışıyorlar.
Fay hattının kıl
Fay hattını bir, üç, evet, üç silah.
Üç silahı
Ben bunları nasıl ortadan kaldırırım ve bu milleti e, bir araya getiririm. Yani e, bunu sağlayabilirim. Çünkü bunun Türkiye'ye zararı var. Bu varken Türkiye ilerleyemez. Bu varken Türkiye altyapısını geliştiremez. Bu varken Türkiye zenginleşemez. Bu varken Türkiye ilgi alanlarıyla ve etki alanlarıyla bir alaka kuramaz.
enerjisini kaybeder.
Ondan sonra bu, bu varken e, çocukluğumuzda yetiştiğimizin söyle, yetiştirilirken söyledikleri bu e, petrolü bulamazsınız. Çünkü onun üstünü kapatmışlardır. Gazı bulabilmek zaten, gaz yeni bir şey yani. O zaten, <laughs> o zaten öyle bir şey söz, söz konusu.
Gazi'nin, evet.
Araba zaten yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Şimdi bunların hepsi bunların hepsi bizim yaşadığımız işlerdir. Ben bugün Şişli'de e, Osmaniye tekstilci ve iş adamlarıyla bir toplantı yaptım. Sabah kahvaltısı, sabah dokuz buçukta bir kahvaltı yaptım. Onlara dedim ki Tayyip Erdoğan çıksa dese ki bana İHA, İHA ve SİHA'yı yaptırmamak için şu oyunları oynadılar. Türkiye şaşırır. Ya bir başbakan İHA ve SİHA'yı yapmak ister de yaptıramazlar mı? Ya bize Altay tankını yaptırmadılar ya. Yaptırmadılar bize Altay tankını. Bize yıllarca, altını çizerek söylüyorum, çürük arabaları dayatanlar Altay tankına çökmeye çalıştılar. Bir daha söyleyeyim mi?
Arifiye'nin satılma hikayesi ile ilgili tezvirat buradan kaynaklı.
Elbette.
Tabii.
Yani yıllarca, yani burada bir iç akıl olduğunu kimse düşünmesin. Burada bir dış akıl var. Ve tamamen bir dış akılın oluşturduğu bir e, anlayış söz konusu burada. Şimdi bütün tabii distribütör sermaye.
Distribütör sermaye üzerinden yönetiyor.
Malın para kime ait onu da bilmiyoruz yani. Para kimindir, neyindir, ne, neyindir? Bir böyle bir e, genel bir durumumuz vardır. Emanetçi midir, değil midir? Bu da ayrı bir şey.